Merhabalar, EVİLLA Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün ATAKUM Mevlana Mahallesi'nde bulunan satılık sıfır dört artı bir dairenin çekimini yapıyoruz. Daireye girdiğimizde hemen sağ tarafta kocaman bir salon görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu salondan aynı zamanda mutfakla ortak olan, e, balkona geçiş yapabilirsiniz. Balkona doğru geçelim. Gayet geniş bir balkon. Toplam dairede iki balkon var. Cam balkonları ikisinin de yapılmış. Sıfır. Buradan mutfağa geçiş alanı. Mutfağı da gayet büyük, masa atılabilecek vaziyette. Gördüğünüz gibi. yüz elli beş metrekare neti var dairenin. Girişi görüyorsunuz. Girişte bir vestiyer bulunuyor. Devam ettiğimizde hemen sol tarafta alaturka bir tuvalet var. Şöyle gösterelim. Hemen karşısında bir çocuk odası. Odaların güzel yanı herhangi bir kolonla, e, küçültülmemiş. Yani genel anlamda kare şeklinde düzenli kullanabileceğiniz, eşyalarınızı koyabileceğiniz alanları var odalarda. Bu da diğer odaydı. Şimdi banyoyu gösteriyorum. Banyosu da gayet güzel bir şekilde. Devam ettiğimizde hemen karşıda balkonlu bir çocuk odası daha. Burası da gayet, e, rahat kullanıma ait bir alan. Burada ikinci balkonda oturulabilecek kapasitede büyük cam balkonu takılmış yine. Ve son olarak, e, ebeveyn banyolu yatak odasını göstereceğim. Yatak odası gayet geniş. Gördüğünüz gibi. Ebeveyn banyosunda alafranga tuvaleti ve lavabosu da mevcut. Şimdi banyoya bakalım. Gördüğünüz gibi. Dairemiz kullanışlı, geniş, lüks bir daire, sıfır. Cağaloğlu Bulvarı'na yürüme beş altı dakika mesafede. Bu dairemizle alakalı daha detaylı bilgi almak, dairemizi görmek için EVİLLA Gayrimenkul'ü arayabilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.